Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. İyisinizdir inşallah. Yeni bir haftaya başlıyoruz hep beraber. İnşallah haftamız güzel geçsin. Evet, Oğlak burçlar için kapattım. Oğlak ve yükselen burcu Oğlak olan arkadaşlar için umarım güzel bir hafta olur sizler için sevgili Oğlaklar. Hayatınızda üzeri kapatılmış, geçici olarak üzeri örtülmüş bir konu tekrar gündeme gelecek. Daha önce bu konuşulmuş, çözülememiş zaten ama böyle sessiz kalınmış bir konu bu. Bu özel hayatınızda olabilir ya da işte başka konularda olabilir. Aile, yakın çevrenizle ya da özel ilişkilerinizle alakalı bir konu sanki. Bunun için belki siz tekrar harekete geçeceksiniz bir konu varsa bu konuyu siz açacaksınız. Böyle bir gündeminiz var önümüzdeki günlerde. Ee, o kadar e, çok kısmetle karşılaşacaksınız ki para anlamında güzel paralarınız var. Ee, böyle arka arkaya gelen paralar var. Yani çok büyük paralar olmasa da bu sizi rahatlatacak. Yani bir e, kısmetiniz maddi olarak açık. E, sıkışıksanız e, özellikle şu dönemde rahatlayacaksınız. Resmi bir makamda bir işiniz mi var? Beklediğiniz bir şey var. Sanki bu aileyi ilgilendiren bir şey ya da aile aile bireylerinden biriyle de ilgili olabilir. Sanki böyle e, resmi bir makamda bir sıkışıklığınız var. Yani çözülememiş, işte beklenen bir şey. İşte atıyorum bir davadır, bu davanın sonucu ya da işte bir dava ile ilgili işte açıp açmamakta tereddüt ediyor olabilirsiniz. Ee, böyle sıkışmış olan birisi var bu resmi e, işlerle ilgili. Bu eğer e, atıyorum e, boşanmaysa hani böyle iki taraf vardır ya. Burada iki taraf var. E, zaten <laughs> öyle bir şey olmalı herhalde. Bu iki taraftan bir tanesi haksız ve saldırıya geçmiş. Yani hırslanıyor. Ee, diğer taraf daha stabil. Yani bu sizinle ilgiliyse siz daha şeysiniz ama karşı tarafta bir hırs var. Bir saldırıya geçme durumu varsa ya da işte karşı taraf çok hırslı. Ee, ya da biraz e, hem suçlu hem güçlü, biraz edepsiz gibi yani. Ee, saldıran bir kişilik sanki bu. Ee, belki hani foyaları mı ortaya çıkacak ya da ne bileyim haksız olduğu mu ortaya çıkacak bilmiyorum. Böyle bir durum var. Ee, Birisi sizden özür diliyor. Yani birisi sizden özür dileyecek ve diyecek ki e, evet hatalıyım, bir yanlışlar yaptım. E, bir e, hata yapmış size karşı, bir yanlış yapmış. Bunun özrünü dileyecek. Bunu kabul edecek misiniz? Şu gördüğüm şeyde hiç de kabul etmeye gibi bir niyetiniz yok sanki. Yani o kişi böyle eğilip bükülüyor. Size hata yapmış olan kişi kimse bu. Ama siz böyle hiç yani yani ilerleyen zamanlarda bilemiyorum ama çok da yüzüne bakmıyorsunuz bile bu kişinin. Böyle e, gitmiş geri gelmiş yani bu kişi. Yani o e, hani pişmanlıklarıyla dönmüş. Evet, hani belki kötü biri de değil bu. E, ama e, siz artık böyle istemeyeceksiniz yani. Belki hani devamlı hata yapan biri bu kez de yaptı, affedeceğinizi düşünüyor. Bu da olabilir ama bu sefer e, tıpış tıpış geri dönecek sanki bu. Bir rekabetin içine giriyorsunuz. Tatlı bir rekabet. Tatlı derken şöyle, hani bu kavga, gürültü şey değil. Bir işle ilgili iş yerinde bir yükselme olabilir bu. Bir sınav olabilir. Herkes de tabii sınava girenlerle sonuçta rekabet içerisindesiniz. Ya da işte ne bileyim ee, nasıl söyleyeyim, bir işi alma. Hiç çalışmıyorsanız hani böyle bir işe başvurursunuz, bir sürü başvuran olur, siz içinde böyle onlardan biri, birisinizdir. Sanki böyle bir rekabetin içine gireceksiniz. Yani bunu bu tatlı bir rekabet dediğim gibi. Yani bir e, hani bir yere kendini kabul ettirme gibi bir durum var. Ve siz burada e, yani bir, bir şey elde ediyorsunuz. Bir, bir yakalayacaksınız burada bir olayı. Ve burada sanki böyle e, sizin önünüz açılacak. Yani e, burada yükselebilirsiniz ya da yeni bir işe gir, giriyorsunuz diyelim. Oradan birini tanırsınız, başka yere geçebilirsiniz veya oradan birini tanırsınız. Bu kişiyle bekarsınız, hayatınıza özel bir durum oluşabilir. Yani orası size gerçekten şans getirecek. Bu arada e, belki de şu durum da olabilir. E, hani böyle e, yani bu rekabet şöyle de olabilir. İşte bir yer taşınmak istiyorsunuz, ev istiyorsunuz, işte bulunduğunuz yerden bir hoşnut değilsiniz. Hani o mücadelenin içine girmişsinizdir. Ev bakıyorsunuzdur falan, böyle bir yer bulursunuz, taşınırsınız, o, orası size iyi gelecek. Yani Başlayacağınız bir iş size iyi gelecek. İşte taşınacağınız bir yer size iyi gelecek. Yani daha böyle hani kısmet kapılarınızı açacak. Hem parasal anlamda, man- manevi anlamda da, yani özel anlamda da olabilir bu. Yani böyle bir kısmetli olacaksınız. Eğer bir yerde çalışıyorsunuz da ne bileyim yükseleceksiniz dediğim gibi ya da işte e, güzel kapılar açılacak. O e, uğraştığınız konularla ilgili başarı elde edeceksiniz. Bakın burada da var e, çok fazla arka arkaya güzel haberler alacaksınız. Beklediğiniz bir haber varsa onu alıyorsunuz. Sonra bir haber daha başka bir yerden. Böyle çok güzel güzel haberler, müjdeli haberler var. Bir de dediğim gibi size bu dönem böyle para böyle yağıyor gibi ama şey olmayalım. <laughs> İnşallah öyle olsun ama çok büyük büyük paralar değil açıkçası ama böyle sizi rahatlatacak. Yani bir şey yapıyorsanız, bir iş yapıyorsanız, yani atıyorum iş yeriniz var. Bu dönem biraz artış gösterecek. İşte ne bileyim çalışıyorsanız biraz zam mı gelir bilmiyorum ama böyle artışlarınız var. Ee, İnşallah çok büyük olur bu artışlar. Kısmetiniz daha da çok açılsın ama e, evet bir tanesi daha iyi ama diğerleri böyle arka arkaya gelen e, paralar var. Sevineceksiniz yani. Bir de bir şeyi e, kesip bitiriyorsunuz. Yani sonlandırma. E, bazılarınız için evlilikleri kötü gidenler varsa evliliğini sonlandırma. İşte e, ama burada bir rahatlama var. Kötü gidiyorsa bitireceksiniz. Siz isteklisiniz ya da işte iş yerinde mutlu değilseniz iş yerinizi, iş yerinden ayrılıp rahatlayacaksınız. Yani bir şeyi bitirip bir rahatlama elde ediyorsunuz. Güzel. Yani e, hayatınızda değişiklikler var sevgili oğlaklar. Yani e, Eylül, Ocak, evet. E, şeyi düşündüm. E, Başak, Genay, Oğlak Burcu. Yani böyle e, hane, hanenin içinde değişimler, işle ilgili konular, gelecek olan küçük paralar, işte o yapmak istediğiniz ya da başarmak istediğiniz ya da işte mücadele ettiğiniz konudaki konuda güzel şeyler var. Bir ara böyle hani e, daha sıkılmışsınız, sonra biraz e, ferahlamışsınız. Bir ara yine böyle küçük bir şey, e, yine bir üf, o ya yine mi hani bu e, kısır döngüye girdim diyebilirsiniz ama böyle çok çabuk oradan da çıkacaksınız, hiç merak etmeyin. Yeter ki size şunu söyleyeyim. İçinizi böyle ferah tutun, böyle sıkıntılı durumlara girmeyin içsel olarak. Böyle kendi kendinizi böyle karartmayın, bunaltmayın lütfen. Bir de e, minik minik de olsa sadakalar verin, e, işte birilerine yardım edebildiğiniz kadar yardım edin. Sanki böyle o, o onlar sizi rahatlatacak. Çünkü içsel anlamda da böyle sıkışmışlığınız ve sıkıntılarınız var. Yani içsel olarak şeyler var. Bu böyle olduğunuz sürece etrafınızdaki Fırsatları da göremezsiniz. Biraz belki hırs yapıyorsunuz şu dönemde. Hırslanmışsınız gerçekten. İşte niye yapamıyorum, niye olmuyor, işte onun var, benim yok, o, o sanki benden çok mu kabiliyetli, ben şöyleyim falan hırs yapmışsınız. Ee, yani e, tabii ki çalışmak, hani üretmek falan ya da işte ne bileyim elinizden geleni yapmak şey e, güzel bir şey. Zaten yapam, yapmazsanız başarı da gelmez ama bu dönem sanki biraz daha böyle kendinizi kendi kendinizi yiyip bitiriyorsunuz. Fit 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 kuşku, kuruntu, vesvese. Bu dönemde böylesiniz. Yani içsel olarak sıkıntınızı gördüm ben sizin. Ee, yine burada da var, e, hanenize gelecek olan güzel bir para var. Yine hani abartılı bir şey değil ama para girişi var. Yoldan bir sıkıntı yapabilirsiniz ya da işte bir yolla ilgili bir sıkıntı olabilir. Yoldan gelecek birinin böyle bir durumu olabilir. Ee, ya da işte e, ya ben gitmek istediğim yere gidemedim, tatil yapamadım falan deyip sıkıntı mı yapıyorsunuz bilmiyorum. Hani gidemediğiniz bir yolla ilgili mi? Veya işte ertelenen bir durum da olabilir, gidemezsiniz ama bu neyse e, rahatlayacaksınız. Yani sonra gidemiyorsanız bu yola gideceksiniz veya işte konu neyse onu halledeceksiniz. Yani sonra bir ferahlık var bu olayla ilgili. Ama burada bir yol var yani. E, bir yolla bağlantısı var bunun. Uzakta olan birine, birinin birine karşı özlem, sonra bu kişinin dönmesi de olabilir. Yani hayatınızda e, böyle bir durum var. Size tavsiyem dediğim gibi e, hırs yapmayın, gereksiz ama böyle kendinizi yiyip bitirecek kadar size elinizden geleni yapın, hırs yapmayın. Bir de böyle kendi kendinizi böyle aşağı doğru çekmeyin sevgili oğlaklar. E, yani kötü şeyleri görmeye başlarsınız. Bu sefer kendi moraliniz bozulur. Bu sefer hiçbir şey yapmak istemezsiniz. Yani motivasyonunuz düşer. Ee, siz gayretle çalışırsanız her şey size zaten e, gelecektir. Sekizli bir zamanda çok seviniyorsunuz. Sekizli bir zaman size şans getirecek. Umarım güzel bir hafta olur. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.